Yüce Rabbim diyor ki, Yüce Rabbim diyor ki,
Ne diyor?
Söyle, abi üstünden söyleme. Bu sen bu zaten Müslüm olmaz abi. Başka bir şey söyle.
Yüce Rabbim diyor ki, başkanınız konuşuyor. Yüce Rabbim diyor ki, Yüce Rabbim diyor ki, bir taş attım pencere tık dedi diyor.
Şuradan çek abi, şuradan şuradan. Allah senin belanı vermesin. Lan nereden nereye bağladın lan
Başka dedi?
Ama devam et.
öyle?
O iste, o iste, o istemezsen olmaz.
Yüce Rabbim diyor ki,
E hadi bir şey desin de.
Hadi ne oldu?
başkanınız konuşuyor. <laughs> Yüce Rabbim diyor ki,
Ne diyor ne diyor?
Ha adamı da geldi.
bir taş attım pencere tık dedi. Anası çıktı, kızın evde yok dedi vay vay.
Niye?
Niye? İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay.
Baksaydım.
Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay.
Abo.
Bir milyon da verir misin abi?
Bravo, bravo.
Bir milyon da ver abi.
Alkış, alkış. Veysel, alkış, Veysel.
Hadi bakalım.
Bravo.
Bak hele gel gel. Para kazanmak ister misin?
İstiyorum. Eyvallah.
Şu an taksisten bir şarkı patlat. Hepimiz seviyoruz seni sana bırakmam.
Seni sana bırakmam. Az sonra gelecek bir dakika hepini seviyorum. Bir dakika gideyim yoruma bakayım ben.
Bana yolunu vereceğim.
Kaybetmeyeyim bak, kaybetmeyeyim. Müşteri kaybetmeyeyim.
E tamam ama ses sanatçısı.
Ama şarkı söylemeyeceğim.
Bir milyonum var mı? Yüce Rabbim diyor ki bir milyonum var mı?
Adam saniyede para kaybediyor. Saniyede para kaybediyor.
Yolun bulayım diyor. Var ya bu.